Vazgeçmeliyiz. O savaşın, zaferin gerçek diğer kahramanlarını da anmalıyız. Ve anarken de artık bu müsamere mantığını, bu festival mantığını terk etmeliyiz. Konserlerle falan ne Çanakkale şehitleri anılır, ne Kurtuluş Savaşı, Milli Mücadele, Cumhuriyet Bayramı anılır, kutlanır. Cumhuriyet Bayramı oluyor, otuz Ağustos oluyor. otuz Ağustos'ta Taksim'de konser, falanın konseri. Yani bunlar sadece ve sadece birilerinin bir şey yaptık demeleri içindir. En önemlisi birilerine para kazandırmaktan, rant oluşturmaktan başka hiçbir faydası yoktur. Şu konuştuğumuz milli ruh dediğimiz şeyler zaten hiç e, uzağına yakınına yaklaşamazlar. Diğer hususta Anadolu insanı Kafkasya ve Anadolu, e, Balkanlar'da yapılan göçlerle birlikte, bütün bunlara beraber söylüyorum, Anadolu'da bir beka sorununu iliklerine kadar hissettikleri bir süreçtir, dönemdir. Çanakkale bu anlayışla bir var olma, hayat memat meselesi ve anlayışı içerisinde Çanakkale muharebeleri cereyan etmiştir. Ve Çanakkale muharebelerinin bir hayat memat meselesi, bir beka problemi, beka anlayışı içerisinde gerçekleştiğini bizim milletimizin, halkımızın, insanımızın idrak etmesi gerekmektedir. Ve bu anlayış içerisinde Çanakkale zaferinin, zafer kutlamaların yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve beni dinlediğiniz için, nezaketiniz için, davetiniz için, sabrınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.